Şu iki tepeyi görüyor musun Arjun?
Altın Tepe.
Evet Arjun. O iki tepeyi az önce altına dönüştürdüm.
Çok güzel.
Herkes altını elde etmek ister Arjun. Şimdi sana her iki tepeyi de verdiğimi söylüyorum. Ve sana görevin olarak bu altını köylüler arasında eşit olarak dağıtmanı istiyorum Arjun, tamam mı? Herkese eşit vereceksin. Ama Arjun, sakın ola bunu unutma. Altının tamamını köylülere dağıtmak zorundasın. Bunu kabul ediyor musun?
Bu meydan okumayı kabul ediyorum. Köylüler, ben Pandu'nun oğlu Arjun, bu iki altın tepesinin hepinize eşit olarak dağıtılacağını duyuruyorum. Bu nedenle lütfen sıraya girin ve payınızı aldıktan sonra ilerleyin ve bana güvenin. Herkes kesinlikle eşit pay alacak.
Çok yaşa!
Çok yaşa!
Çok yaşa! Çok yaşa!
Çok yaşa!
Çok yaşa! Çok yaşa!
Çok yaşa!
Çok yaşa!
Bu nedir böyle? Omuzlarında kimi taşıyorsun sen?
Evet Barbarika, kim bu? Ve bunu ona kim yaptı?
Merak etme anne. O sadece baygın.
Ama neden baygın?
Bana meydan okuyarak büyük bir hata yaptı. Aptal gibi görünmüyor ama evet, aptal gibi davrandı.
Baba? Baba! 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 Marvi, biraz su getir.
Ne oluyor baba?
Ne mi oldu? Sen ne yaptın böyle, söyler misin? Onun kim olduğunu bilmiyor musun? O benim babam. Senin büyük baban. İkinci Pandava kardeş. Bu adam savaşçı Bhim. Ona saygı duyman gerekirken ona saldırdın ve hakaret ettin demek. Sana oğlum demekten utanç duyuyorum.
Evet, yaptığın aptallık değil bir ayıptı.
Dur!
Baba, senden aptal oğlum adına çok özür diliyorum.
O benim torunum mu?
Selamlar büyük baba. Yaptığım şeyden çok utanıyorum.
Ben de senin torunum olmandan gurur duyuyorum. Jarasandha bile beni yenememişken sen beni yenerek usta bir savaşçı olduğunu kanıtladın bana. Damarlarında benim kanımın dolaştığını bilmek gurur verici. Tanrı seni her zaman korusun oğlum. Uzun zaman sonra ilk kez gururlandım. İlk kez.
Fakat baba, buraya gelmenizin amacı neydi?
Bir amacım var oğlum. O amaca sen ve Barbarika hizmet etmelisiniz.
Nasıl emredersen baba.
Kurular arasında büyük bir savaş başlayacak. Sizler sınıfımızın savaşçılarısınız. Bu büyük savaşta bizim tarafımızı güçlendirmek için ailemin desteğine ihtiyacım var. Yetenekli ve güçlü oğlumun ve torunumun benim tarafımda olmasına çok ihtiyacım var. Beni destekleyecek misiniz?
Emirlerinize itaat etmeye hazırız. Bize güvenebilirsin.
Senin için canımızı feda etmek gurur meselesi olur baba.
Ailem benim yanımdayken bu büyük savaşı bizim kazanacağımız kesindir.
Onlar zaten altın paylarını daha önce aldılar.
Al bakalım anne.
Oğlum, tüm bu zamanların en ölümcül savaşı olacak bu. Hiç korkmuyor musun?
Anne, bana güvenmiyor musun sen? Ben bir savaşçıyım. Savaşçılardan oluşan bir ailede doğdum. Bir savaşçı asla savaştan korkmaz ve unutma, ben de korkmam. Yeteneklerimin ve sahip olduğum gücün savaşta işe yarayacağına adım gibi eminim. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu bilmiyorum. Kimin avcı, kimin av olduğunu da. Sadece adalet için savaşacağım ben. Savaş becerilerim, tecrübem ve cesaretim hepsini şaşırtmayı başaracaktır.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Zayıf tarafı desteklemek için kendime bir yemin ettim ben anne.
Gidelim mi oğlum?
Kesinlikle baba.
Dur. Bir süre dinlenelim. Bir süre sonra yine devam ederiz.
Lütfen beni affet. Senin bu testinin ne zaman biteceğini bilmek istiyorum. Yarısını bile dağıtmayı başaramadım. Ve çok yorgun hissediyorum.
Arjun, bu sadece senin testinin başlangıcı ve sen şimdiden yorgun hissediyorsun.
Kesinlikle yorgunum. Ama yenilgiyi de kabul etmeyeceğim. Lütfen beni affet. Ama bu testin arkasındaki amacı hala anlamış değilim.
Tamam Arjun. Sana bunun nedenini anlatacağım. Bu hikayenin diğer tarafını ortaya çıkaracağım. Altını dağıtmana gerek yok. Burada durmalı ve olanlara tanıklık etmelisin. Olacakları izle.
Merhaba Vasudev. Bana emret. Sana nasıl yardım edebilirim?
Dostum, önemli bir görev için senin yardımına ihtiyaç duyuyorum şu anda. Uzun zamandır bu görevi nasıl tamamlayacağımı düşünüyordum. Bir anda seni hatırladım ve senden başkasının bu görevi etkili bir şekilde tamamlayamayacağına gerçekten emin olduğum için seni çağırmam gerektiğini anladım ben de.
Beni görevinizi yerine getirmeye layık gördüğünüz için çok şanslıyım.
Şu altın dağları görüyor musun? Şimdi bu altın dağları sana veriyorum. Bu altın dağları eşit paylar halinde köylülere dağıtmanı ve onlara vermeni istiyorum. Ama bir şey sakın unutma dostum. Bu iki dağdaki tüm altınları eşit şekilde dağıtmalısın.
Hemen hallediyorum Vasudev.
Tüm köylülere bu iki altın dağın da artık hepinize ait olduğunu bildirmek isterim. Hepiniz gidin ve altınları kendi aranızda eşit olarak dağıtın. Hadi. Hoşça kalın.
Altını köylüler arasında dağıtmak zorundaydın. Ama tıpkı köylüler gibi sen de bu altının cazibesine kapıldın. Belki sen bile altını refah ve saygı kazanmanın bir yolu olarak görüyorsundur. Altınları köylüler arasında sadece tahminlerine göre dağıttın. Ama insanların ihtiyaçlarının farkında olamadın Arjun. Ama Karn'ın o görkemli altın dağlara karşı herhangi bir arzusu ya da açgözlülüğü bulunmadığını ikimiz de birlikte gördük. Ve onu tüm köylüler arasında dağıtıp arkasını dönüp geriye bakmadan uzaklaştı buradan. Hayırseverlik sorumluluğuna sahip olan biri maddi şeylere karşı açgözlülük duymamalıdır. Bunu sakın unutma Arjun. Altını eşit bir şekilde dağıtabildiğin için köylülerin seni övmesini bekliyordun.
Ancak Karn sadece görevini yapma isteğine sahipti. Ve de çıkarlarını ve sonuçlarını bir an bile düşünmeden bu benzersiz özellik ve eğilim kişinin hedefine ulaşma yeteneğini ve hayır işlerine olan bağlılığını yansıtır, tamam mı? Bugün her şeyini kaybettin. Sen sadece görevini yerine getirmeye çalıştın. Bu seninle Karn arasındaki fark Arjun. Sıradan insanla özel bir insan arasındaki en büyük fark işte budur Arjun.
Ne demek istediğinizi anladım efendim. Ve Karn'ı neden kendimden daha değerli tuttuğunuzu da. Şimdi her şeyi daha iyi anlıyorum.
Hayır Arjun, bu doğru değil. Sen de benim için gerçekten çok değerlisin. Daha önce de söylediğim gibi, Karn'a duyduğum sevgi ve saygıyı sana karşı da duyuyorum Arjun. Ama ben senin aslında Karn hakkındaki düşüncelerini değiştirmek istiyorum. Karn'a benim baktığım gibi bakmayı başarmanı istiyorum senden. Ben sadece sana Karn'ın neden cömert Karn olarak bilindiğini görebilmeni istedim Arjun. Aslında benim gerçek niyetim sadece senin Karn'ın kim olduğunu tanıyabilmendi.
Evet, seni anladım. Sen çok büyüksün.
Karn gerçekten de cömert Vasudev. Testiniz şimdi tamamlandı. Sıra bende. Sana Karn'ın cömertliğinin sadece bir görünüş olduğunu göstereceğim. Sadece Arjun değil. Bütün dünya Kral Surya'nın oğlu Karn'ın göründüğü kadar cömert olmadığına şahit olacak.
Dostum, sınavın henüz tam olarak tamamlanmadı. Cömertliğinin en büyük sınavı henüz gerçekleşmedi. Ve o sınavda başarılı olmak için ağır bir bedel ödemek zorunda kalacaksın dostum. O sınavla karşılaştırıldığında benim bu sınavımın pek önemi kalmamış olduğunu göreceksin. Dikkatli ol.
Bugün ne kadar memnun olduğumu bilemezsin. Beni önemsediğin ve düşüncelerinde yaşadığım için başka bir şey istemiyorum. Şimdi hayatımdan vazgeçmek zorunda kalsam bile yine de her zaman minnettar olacağım. Elveda Vasudev.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.